Evet arkadaşlar, şimdi Grab'le gidiyorum. Evime gidiyorum. Bu videoyu bu akşam paylaşacağım. Şu an Puan 1'deyim. Puan 2'ye gidiyorum. Böyle Vietnam turu yaptırayım size. Böyle gidiyoruz. Böyle gittik. Grab arkadaşlar. Grab. Şu an gidiyoruz. Evet, 7-Eleven var yanımızda. Vietcombank var. Arkadaşlar, motor ile Vietnam turu olarak paylaşacağım. Lütfen abone olursanız sevinirim. Şu an neredeyiz? Puan 1'de güzel bir yapının önündeyiz. Karşıda görüyorsunuz Audi var. My YouTube channel. Hello, yes, come on, yeah.
Hello.
Ciao. Şu an ışıklarda bekliyoruz arkadaşlar.
Hello, Việt Nam number one. Việt Nam number one, Việt Nam number one.
Yes, yeah, my YouTube channel, yes.
Yes sir, yes sir.
You are from Ho Chi Minh?
Yeah.
Saigon.
Yeah, Sài Gòn. Yes sir.
Saigon. I love the Saigon.
We love Sài Gòn, Hồ Chí Minh City.
It's the best.
Sir.
No Hanoi, yes Ho Chi Minh.
Yeah.
Best. Evet arkadaşlar, biraz daha sizlerle şey yapalım. Evet, güzel bir tur oluyor arkadaşlar. Size motorla Vietnam'ı gezdiriyorum. Bakın. Aman abi. Evet arkadaşlar, şu an köprüyü geçeceğiz. Köprüyü geçeceğiz inşallah. Bu videoyu akşam paylaşacağım arkadaşlar. Aman koyayım, dur. Stop. Arkadaşlar burada motorlar çok güzel sürüyorlar inşallah. Grab diye uygulama var. Bakın taksiler, motorlar şu an basıyoruz arkadaşlar, basıyoruz. Gidiyoruz. Gidiyor. Şu an köprüden geçiyorum arkadaşlar. GS25. Le Meridien Otel. Bu otel arkadaşlar. Bunların hepsi otel. Otel plaja. Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu bina güzel Le Meridien Otel, altında kahveci var. Malum kahveci. Evet arkadaşlar, şu an köprüye giriş yapıyorum. Trafik şu an az. Gayet güzel gidiyoruz. Köprüye girdim. Burası köprü arkadaşlar. Burası Saigon Nehri. Sağ Saigon Nehri, Saigon Skydeck karşısı. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Vietnam'la alakalı tüm soruları bana yazabilirsiniz. Arkadaşlar da arkam, önüm, önüm, yanım. Biraz alan arkadaşlar. Vallahi Vietnam güzel bir yer arkadaşlar. Tavsiye ederim. Oturmak için, çalışmak için bana yazabilirsiniz. Burası pazar, Luna Park, Site. Burada da bir yer var. Burası arkadaşlar Landmark 81. Lüks bir yer. Ben bu kadar lüks yerde oturmuyorum arkadaşlar. Burada inşaat. Evet, gidiyor. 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 Arkadaşlar evime az kaldı. Yaklaşık 6 dakika kaldı. Bakın sokak sokak. Sokak yemeği. Evet, sürücüm sağ olsun valla mükemmel bir insan ya. Valla her daim abonesiyiz. Geçiyoruz. Bu da farklı firma, rakip firma. Bu da rakip firma. Mavili, biz yeşilliyiz. Evet, bu ışığı da geçtik. Aga 30 Nisan Vietnam'ın bağımsızlık yıl dönümü 50. yılı bu sene kutlandı. Onun da videolarını çektim, atacağım. Atacağım. Aa, gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi gidiyoruz evime. Güzel vallahi. Size güzel vallahi motor turu yaptırıyorum he. Değerimi bilin. Trafikler. Gidiyoruz vallahi. Şu an gidiyoruz Vietnam'a doğru. Yes. Önümüz açık. Arkadaşlar 5 kilometre yola yalnızca 20.000 dong ödüyorum. Burada gerçekten motor taksi yaygın. Arkadaşlar sağ olsunlar bizi evlerimize kadar bırakıyorlar. Evet, işinden dönen bir Vietnamlı. Arkadaşlar trafiğe kaldık. Vallahi kaldık. Trafik. Very trafik.
Valla şu an yengeniz önde. O farklı motorla gidiyor. Ben farklı motorla. Hangimiz önce gidecek bilmiyorum. Bakacağız. Yanımıza açtık. Baba çakala bak çakala. Nasıl gidiyorlar. Oo, akıllı. Bir akıllı sizsiniz. Ama o. Neyse bunlar akıllılar. Arkamız böyle trafik. Bunlar da kaldırımdan gidiyorlar. Where is the police? Where is the police? Where is the police? Evet. Yanımız. Diğer taraf akıcı. Bizim taraf yoğun. Ama normal yani. İnsanlar Koan 1'de çalışıyorlar. Koan 2'ye geliyorlar. Burası da bir şey. Burası da bir şey. Burası Skydeck yine. Böyle. Güzel. Güzel arkadaşlar. Vietnam güzel. Vietnam biraz ucuz, biraz pahalı. Meyve ucuz, hayat ucuz, bira ucuz, alkol ucuz. Gelin arkadaşlar gelin. Ben size yardımcı olurum. Bak bak o nasıl gidiyor. Oo. Bak daha bu da şey Vietnam turu yapıyorlar. Lan selam verin lan. Lan hello deyin hello. Bu da işinden geldi galiba. Veya seyahatten. Arkadaşlar trafik var. Trafik uzun. Evet arkadaşlar. Trafik uzun. Saat. Ya Vietnam böyle arkadaşlar. Gel kanalıma abone olursanız sevinirim. Bekliyorum sizleri.